Merhaba arkadaşlar, kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle Arnavut ciğeri yapıyoruz. Görüntüsü kadar tadı da güzel olan ciğerimizin yapım aşamasına geçebiliriz. Yarım kilo tavuk ciğerim vardı. Yıkayıp temizleyip doğramıştım. 3 adet orta boy patatesim vardı. Onları da soyup temizleyip küp küp doğradım. Tavamıza 1 su bardağı yağımızı alalım ve ısınmasını bekleyelim. Evet, yağımız kızdı. Patateslerimizi yağ ile buluşturuyoruz. Ara sıra karıştıra karıştıra bir güzel kızartıyoruz. Üzerine 1,5 kaşık tuz eklemiştim. Evet, patateslerimiz kızardı. Şimdi ciğerlerimizi tavamıza alalım. Suyunu çekene kadar kavurma işlemine devam edelim. Evet, suyunu saldı. Üzerine de 1,5 kaşık tuz ekleyelim. Evet, suyunu çekene kadar bekleyelim. Evet arkadaşlar, ciğerlerimiz suyunu çekti. Ben 3 kaşık çorba kaşığı yağ ekledim. Onları da şimdi kavurmaya geçebiliriz. Üzerine peçete kapatıyorum ki sıçrama yapmasın diye. Evet arkadaşlar, ciğerlerimiz pişti. Bulgur pilavı eşliğinde servisimizi yaptık. Eğer ciğerlerimizi beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı ve kanalıma abone olmayı unutmayınız. Bir sonraki videoda buluşmak üzere. Kendinize çok çok iyi bakın. Hoşça kalın. Afiyetle kalın.